Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle eşya tanıtımının ikinci bölümünde daha karşınızdayız. Önceki bölümde Duygu'nun ekipmanlarını tanıtmıştık. Şimdi benim ekipmanlarım. Şimdi ilk baştan şunu çekersek şöyle dizüstü olmayan, dizüstü olmayan dedim. Dizüstü böyle bir bilgisayarımız var. Şöyle ben işte böyle bir şey. Güzel HP. Öyle çalışınca şurada ışık yanıyor. Şöyle şurada şu kablolar. Bunlar aslında bilgisayar mı tanıtıyoruz? Bu ne ya? Şimdi kulaklıklara geçeyim. Şöyle kulaklık var. Şöyle bir şey ucu. Bir dakika ha. Şöyle bir şey farklı. İşte öyle. Bu da zaten çakma gibi bir şey. Çakma değil ama. Bu da bu ne? Bu nereden çıktı? Bu da öyle bir şey, kulaklık. Ha, böyle büyük kulaklıklar hep dolu. Daha var da. Şimdilik bunları gösterdim. Bu büyük kulaklık. Yani videoyu bununla çekiyorum. Ama onları bir şey dinlerken falan bunu kullanıyorum. Bunda da işte şöyle mikrofon. Böyle ne bu? Logitech. Şöyle gösterecek olursak. Şurada da daha iyi görünüyor aslında. Şurada fail şuradaki arkadaş mikrofon açık oluyor. Hatta bu ben bir kere kapamıştım mikrofonu. Video çekerken fail olmuştu tabii o video. <laughs> Bir sesimiz çıkmıştı. Şu işte ses ayarı şöyle ucu. Şöyle ikili. Sonra iPod. iPod tek kabında olan şey işte böyle Apple'ın. Şöyle içinde şöyle bir şey var. Şöyle şimdi şöyle koyarsak zaten Apple'ın iPhone olduğunu söyledim elbet. Kaç GB? 8 GB. Yani iyi. Yani, ne yapayım? Güzel müzikler var bunda da. Şimdi PSP mi? Mouse PSP iyidir. PSP'm işte bu da. Şimdi çalıştırmak istemiyorum çünkü bayağı uzun olur diye. Şu an bakalım hangi şey var. Bu ne? Ne? Bu 2008 mi? Ha 2010. PES 2010. Şöyle gösterirsek. Gösterecek olursak hatta. Böyle koyalım.
Ya böyle güzel bir şey. Gerçekten güzel oynanıyor. Şey ne deniyor buna? Şunun içindeki şeyi daha almadım. O kadar kullanmıyorum PSP'mi. Video çekeyim zaten bunda da işte böyle şey. Yani USB ile falan. USB bağlantısı falan. Şunu hal ne oldu bu ne? Ha tamam o şeymiş. Ha, bu şarjı işte, bu şarjı kesin. Evet ama çalışmıyor. Şimdi mouse. Bu ilk mouse'um. Yani ya ilk mouse ilk bilgisayarım, eski bilgisayarım Acer'dı. İşte onda bu mouse'u kullanıyordum. Şuradaki şeyini kaybettim tabii onun. Aslında kaybetmiyorum. Orada duruyor. Aa, evet orada. İşte şöyle. Bu ne? AQ. Her neyse. Şöyle mavi güzel, hoş. Gerçekten şu ne? Şöyle şöyle basıyorsun, oynuyorsun. Bu da topu. Bunun ne olduğunu hala anlamış değilim. Bu büyük ihtimal neyse. Bu da işte şimdiki bilgisayarım, az önce videonun başında gösterdiğim bilgisayarın şeyi Artech. Böyle güzel, çok güzel, böyle kaymıyor. Parlak göründüğüne bakmayın. Şey yansıtıyor, şuradan kapatalım. Şöyle güzel, topu da güzel. Tam böyle bir şey. Araba gibi. Ha, şimdi oyunlar. Oyunları getireyim. Heh, burada. Şimdi Ikea demiştim. Ikea. İşte ya Sims Ikea. Burada. Eğer ister Sims 2 Ikea'ymış. Ha. Neyse işte her neyse. Böyle farklı bir oyun. 60 dekoratif eşya. 60 tane mi? Hı. İşte 13 yaş artı. O biz o yaşları çoktan geçtik. Klan, ha, Türkçe, ha, oraya geç zaten. Arkası şöyle bir şey. Normal Sims ya. Sadece Ikea'nın eşyaları var. Yani cesur tasarım kullanarak simlerinizin odalarını kişisel, ha işte öyle şeyler. Yani daha güzel görünüyor aslında. Diğer Simslerden şey olarak şuna koltuk falan olarak. İçini açtığımızda böyle farklı farklı bir CD var. Gerçekten çok farklı. Çok seviyorum onu oynamayı. Çocuk muyum ya ben, onunla mı oynayacağım? Böyle güzel bir oyun. 7 yaş artı. Oh kaç ya? Oh, 11 yıl falan oldu. Şimdi şunu içini falan bakarsak ha. Şöyle örümcek bunun halen büyük ihtimal savaş demek. Şurada ne diyor?
Onlar pek ha ne kadar gigabyte video kart. Ha bak bu ha 1 GB, ha bak bu tam bunu kullanırım. Oynarım büyük ihtimal, bakalım. Ha tamam. Yani işte güzel bir oyun gerçekten. Artık şuradan bir saniye. Ha. Şöyle durdurup okursunuz. Bir şeyler yaparsınız artık. Videoyu uzatmak istemiyorum çünkü. Şöyle ha her neyse. İşte bu kadar arkadaşlar. Ama bir saniye. iPod'un kulaklığı. Ha, kulaklığı içeride kaldı. Neyse. İşte öyle arkadaşlar. Yani bir dahaki duyuruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.